Türkiye'nin her yerinde bir adaletsizlik var ama Şanlıurfa'daki bu adaletsizlik.
Kana hindir em dot em çi yakın şey diketin dihatine me. Nikon mala xwe rûnine. Sîla li we hikûmetê keve, sîla li we keve.
Şenyaşar ailesinin adliye önünde başlatmış olduğu adalet nöbeti hepimizin vicdanına, hepimizin yüreğine dokunulması gereken bir mesele üzerinden başlatılmıştır. Tam 399 gündür bu aile burada bir adalet çığlığını ve bir adalet çağrısını ifade ediyor ve Türkiye kamuoyuna, Türkiye'yi yönetenlere bu adaletsizliğe bir an önce son verilmesi çağrısını yapıyor. Ancak vicdanların bu kadar kör olduğu, yüreklerin bu kadar kör olduğu, hiçbir şeyin bu annenin yüreğinde hissettiği acıyı açığa vuracak derecede gözlerin kör olduğu bir coğrafyada bu annenin çığlığını duymamak, bu ailenin çığlığına ses vermemek çok büyük bir vicdansızlıktır, çok büyük bir hukuksuzluktur aynı zamanda. Biz Şenyaşar ailesinin yanındayız elbette ki. Onların yaşadıkları haksızlığı, hukuksuzluğu biliyoruz. Ama bu ülkeyi yönetenlerin de bu haksızlığa ve hukuksuzluğa bir an önce son vermesi çağrısını ailenin yanında bir kez daha yapmak istiyorum. Ailemizle birlikteyiz, birlikte olmaya da devam edeceğiz.
Belê vê hikûmetê bela be.